Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle Paulo Coelho'nun Simyacı adlı eserinden çok sevdiğim bir bölümü paylaşmak istiyorum. Bir tüccar mutluluğun gizini öğrenmesi için oğlunu insanların en bilgesinin yanına yollamış. Delikanlı bir çölde 40 gün 40 gece yürüdükten sonra sonunda bir tepenin üzerinde bulunan güzel bir şatoya varmış. Söz konusu bilge burada yaşıyormuş. Bir ermişle karşılaşmayı bekleyen bizim kahraman girdiği salonda hummalı bir manzarayla karşılaşmış. Tüccarlar girip çıkıyor, insanlar bir köşede sohbet ediyor, bir orkestra tatlı ezgiler çalıyormuş. Dünyanın dört bir yanından gelmiş lezzetli yiyeceklerle dolu bir masa da varmış. Bilge sırayla bu insanlarla konuşuyormuş. Bizim delikanlı kendi sırasının gelmesi için 2 saat beklemek zorunda kalmış. Delikanlının ziyaret nedenini açıklamasını dikkatle dinlemiş Bilge. Ama mutluluğun gizini açıklayacak zamanı olmadığını söylemiş ona. Gidip sarayda dolaşmasını, kendisini 2 saat sonra görmeye gelmesine salık vermiş. Ama sizden bir ricada bulunacağım diye eklemiş Bilge. Delikanlının eline bir kaşık verip sonra bu kaşığa 2 damla sıvı yağ koymuş. Sarayı dolaşırken bu kaşığı elinizde tutacak ve yağı dökmeyeceksiniz. Delikanlı sarayın merdivenlerini inip çıkmaya başlamış, gözünü kaşıktan ayıramıyormuş. 2 saat sonra Bilge'nin huzuruna çıkmış. Güzel demiş Bilge, peki yemek salonumdaki acem halılarını gördünüz mü? Bahçıvan başının yaratmak için 10 yıl çalıştığı bahçeyi gördünüz mü? Kütüphanemdeki güzel parşömenleri fark ettiniz mi? Utanan delikanlı hiçbir şey görmediğini itiraf etmek zorunda kalmış. Çünkü Bilge'nin kendisine verdiği 2 damla yağı dökmemeye çabaladığından başka bir şeye dikkat edememiş. Öyleyse git, evrenimin harikalarını tanı demiş ona Bilge. Oturduğu evi tanımadan bir insana güvenemezsiniz. İçi rahatlayan delikanlı kaşığı alıp sarayı gezmeye çıkmış. Bu kez duvarlara asılmış, tavanları süsleyen sanat yapıtlarına dikkat ediyormuş. Bahçeleri, çevredeki dağları, çiçeklerin güzelliğini, bulundukları yerlere yakışan sanat yapıtlarının zerafetini görmüş. Bilge'nin yanına dönünce gördüklerini bütün ayrıntılarıyla anlatmış. Peki size emanet ettiğim 2 damla yağ nerede diye sormuş Bilge. Kaşığa bakan delikanlı 2 damla yağın dökülmüş olduğunu fark etmiş. Peki demiş bunun üzerine bilgeler bilgesi. Size verebileceğim tek bir öğüt var. Mutluluğun gizi dünyanın bütün harikalarını görmektir. Ama kaşıktaki 2 damla yağı asla unutmadan.